Evet, selamünaleyküm. Yepyeni bir video. Yeni kuşlar aldım. Onları tanıtacağım size az sonra. Az önce bir akrasyon yaşadık. Keşke çekseydim. Şu döneyim. Yaklaşık 5-6. Uçuruşum ama az önce kaçtı. Allah'tan tanıdık bir kardeşimizin kümesine inmiş aşağıda. Oradan kaldır gelir dedim. Kaldırdı oradan. Geldi buraya ama hiç hoşuma gitmedi başka bir kümese inmesi. Döneklerin huyu mudur bilmiyorum ama bir gerilim yaşadık açıkçası. Şimdi yeni kuşları göstereyim size. Bakalım neler çıkacak. Böyle kutunun içinde. Gel bakalım. Şimdi kamerayı verdim. Parmağını çek kameranın önünden bak. Parmağın gözüküyor kameranın önünde. Parmağın. Ha yok. Şimdi bakalım ne çıkacak. Evet, şöyle bir kanat posta. Çok güzel bir kuş. Dişi. Bakın şöyle. Çok hoşuma gitti alırken. İki dişi iki erkek aldım. Bakalım diğerleri nasıl. Şimdi bunu atalım. Atarken göster burayı kuşu. Şimdi gel ikincisini göster. Şimdi ikincisine bakalım. Bu da onun eşi. Elime sığmıyor. Tavuk gibi bir şey. Bakın şöyle. Çok güzel bir kuş. Bunu da şöyle bırakıyorum. Şimdi üçüncüye geçelim. O demin bıraktığım erkekti. Bu üçüncü kuşumuz. Dişi bu da. Şurasında bir lekesi var ama önemli değil. Çok güzel bir kuş bu da. Bunu da bırakalım. Gel dördüncüyü gösterelim. Bu da sonuncu erkeğimiz. Bu da şöyle bir limoni şekeri basket posta gibi bir kuş. Güzel kuşlar, diri, büyük. Filo kuşunu andırıyor.
Çok güzel kuş.
Evet, şimdi ilk defa saldım onları. Sen çekmeye devam et. Biraz yemleyelim. Bayağıdır açlar. Dün uzun yoldan geldiler. Gel. Gel. Evet, bu ikisi eş galiba. Şunları göster. Galiba bunlar ikisi eş. Gel buraya kızım. Bu tarafa gel, kuş gelsin. Evet, aramıza 4 tane yeni posta katıldı. Onları bakıcılık için aldım. Güzel kuşlar. Birkaç kişiye de evet, bilen arkadaşlara da gösterdim. Çok beğendiler. Uygun fiyatı da aldım. Şimdi fiyatını söylemeyeyim buradan ama kuşlar diri, sağlıklı. Bir tanesini hafif böyle bir gık gık ediyor. Erkeklerden biri şu erkek. Onu da kolay bir hastalık. Onu ilacımız var. Onu inşallah vererek o hırıltıyı gideririz. Biliyorsunuz posta kuşları yuvalarına sadık oluyor. O yüzden kanatlarını makaslamak zorunda kaldım. Giderdi yoksa. Hiç uzak yakın fark etmiyor onlar için. Ki az önce kendi kuşum. Yani tam yani bir ay önce falan aldım ama bir ay belki olmadı ama 5-6. Kezdir uçuruyorum. Bu galaca dönek. Ne oldu? Bir şeyden korktular. Gel, gel. Neyden ürktüler bilmiyorum ama. Yukarıdan biri bir şey mi attı? Gel.
Yok yok. Tüy korktu da ondan korktular.
Hı?
Tüy korktu da ondan.
Tüyden korkar mı kuş ya? Ne oldu? Neyse. Ciddi bir ürkme oldu burada ama. Gel. Kızım sen biraz yem at. Gel.
Bir şey mi atıyorlar yukarıdan? Bir videoyu durdurayım bir saniye arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Bina arasında kuş beslemenin problemi işte. Az önce yukarıdan bir şey mi düştü tam fark edemedim ama kuşların hepsi bir anda ürkerek kalktılar. Yeni kuşlar var. Şu siyah beyaz döneklerden birinin kanadını yeni açtım. Şu baskanın, mavi baskanın kanadını yeni açtım. Onun eşi nerede? İnşallah eşi kalkmamıştır. Görmedim ama. Bir bakayım kümese. Eşi orada mı? Yumurtaları var çünkü onların. Evet, kümeste yatanları var hala. Evet, eşi burada. Yumurtada yatıyormuş. Yavrumuzu da göstereyim. İnşallah çok güzel bir baskamız daha olacak. Şöyle bunları da çıkartayım, yem yesinler. Gel gel. At yem kızım. Öyle atma bak, taş atar gibi değil böyle. Heh. Öyle atarsan kuşlar ürküyor. Evet, postalar gitmek için can atıyorlar aslında da. Kanatlar makaslı. Biraz daha at kızım yem. At at, aralarını at. Aralarını atabilirsin. Öyle. Heh. Aralarını atabilirsin. Uzağa değil.
Evet, yeni kuşları tanıttım. Bugün günlerden Perşembe. Cumartesi, Pazar. Çok güzel uçum videoları çekmeyi düşünüyorum ama şu dönek beni korkuttu. Yani başkasının kümesine gidip hani millete ağız bükmek de hiç hoşuma gitmiyor. Ağız bükmedik gerçi. Adam sağ olsun kendi hemen bir fotoğraf attı. Senin kuşun mu diye ama yine de hoş değil. Niye başkasının kümesine insin? Bakalım, döneklerde böyle bir problem var. İlk defa yaptı bende şu an ama inşallah bir daha olmaz. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.